Evet Nazlı Hanım, dünyanın afetini yaşadık. Öncelikle geçmiş olsun. O yaşadığınız anıları, ondan sonra o 6 Şubat dünyanın afetini yaşadığınız o süreçten sonra neler yaşadınız bize anlatır mısınız?
Allah kimsenin başka devletimize vermesin. Bir cehennemi yaşadık. Açıkçası bir cehennemi yaşadık. Kızımı kaybettim. 12 yaşında torunumu kaybettim. Damadımı kaybettim. Ve iki yavru annesiz babasız kaldılar. Yani bu anlatılmaz, sadece yaşanır diyorum.
Evet. Peki o süreçten sonra sizin bir Ankara serüveniniz oldu. O süreci de anlatmak ister misiniz?
Çocuklarım 3 gün sonra iki kardeş enkazdan çıktı. Esra ve Eymen. Anne baba 8. gün çıktılar. Annesiyle 12 yaşındaki torunum. Damadım 9. gün çıktı. Ve bunları direkt ben Adana'ya gönderdiler. Adana'ya gittik. Adana'ya gittiğimizde Esra'nın yüzü çok kötü bir fena hasar almıştı. Ve sol yüzünü, sol gözünü, sol burnunu, burun tarafını kaybetti. 9 ameliyat geçirdi. Şu an bir aylık bizi dinlenme sürecine gönderdiler. Gözüne protez yapacaklar. Ne diyebilirim ki? Yani sözün bittiği yer. Allah bir daha hiç kimseyi yaşatmasın ve göstermesin.
Hı. Ankara'da devlet büyüklerimiz sizlere nasıl yardımcı oldular?
Ankara GATA Hastanesi'ne gittik. Ben hayat 54 yaşındayım. Öyle insanlar, öyle merhametli, öyle vicdanlı, öyle doktorlarla karşılaştım ki yer gök Allah hepsinden razı olsun. Ve benim torunlarıma 3 tane konteyner hibe ettiler. Esra'nın prensesler gibi baktılar. Bir dediğini iki etmediler. Allah devletimizden de GATA Hastanesi bütün doktorların, hemşirelerin, hasta bakıcılarında hepsine binlerce kez özellikle Hakan hocama çok çok teşekkür ediyorum. Ellerinden öpüyorum.
Orada paşalarımız, komutanlarımız sizleri ziyaret ettiler.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Hepsi seferber oldular. Hepsi seferber oldular. Yani Türk olmaktan Türk askeriyle gurur duyuyorum. Dünyaya bir daha gelsem bir daha Türk olmak, Türk ordusuyla, Türk askeriyle yaşamak isterim. Canımız da, kanımız da feda olsun. Bize o kadar hizmet, hürmet ettiler ki ben ömrü hayatımda böyle bir şey ilk defa o GATA Hastanesi'nde gördüm.
Buradan devlet büyüklerimizden, milletimizden bir arzunuz, bir talebiniz var mı?
Önce vatan sağ olsun diyoruz. Hepimize çok büyük geçmiş olsun. Hepimizin başı sağ olsun. Ayhan Başkanıma, Vekilimiz Hüseyin Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Her zaman yanımda oldular. Her zaman bana destek oldular. Ellerinden öpüyorum.
Ayrıyeten de Gülen Hanım'a çok çok teşekkür ediyorum Gülen Hanım. Allah binlerce kez senden razı olsun. Biz her zaman kardeştik, bacıydık. Şimdi daha yanımda olduğunuz için cümlelerimi şaşırıyorum. Allah hepinizden razı olsun. Hepinizi çok seviyorum.
Tekrar tekrar geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum.
Rabbim acil şifalar versin.
Teşekkür ederim. Cümle Türkiye'mizin geçmiş olsun, Türkiye'mizin başı sağ olsun.